Direksiyon yok, pedal yok. Herkes yolcu pozisyonunda ilerliyor.
We've made the car hot, we've made the car cold, we've done durability testing, we drive
Hem tasarımı hem de teknolojisiyle dikkat çeken bu araç ulaşım alanında bir ilke imza atıyor.
Importantly, it's, it's the necessary step to getting them to drive themselves. When we think about safety,
İnternet devi Google kendi kendine sürücüsüz gidebilen aracını gerçek trafiğe çıkarıyor. Elektrikle çalışan araçta alışık olduğumuz direksiyon ve pedallar bulunmuyor. İsteyen kişi istediği koltuğa oturuyor, yola bakmadan yolculuk edebiliyor. Ancak A B D'de yasalar gereği direksiyonu ve pedalı olmayan araç gerçek trafiğe çıkamıyor. Bunun için araca takılıp çıkarılabilen direksiyon ve pedallar eklendi. Her tarafı sensör ve radarla donatılan araç saatte kırk kilometre hız yapabiliyor. Sıra dışı görünümüyle dikkat çeken araç yetmiş beş yıllık sürüş deneyimine sahip bir insanın tecrübesiyle eşdeğer donanıma sahip.
to see the art step where we get to start to see people using it, and really, that'll be just fantastic.
Google daha önce de sıradan otomobilleri radar ve bilgisayarla entegre ederek trafiğe çıkarmıştı. Ancak tamamen kendi kendine gidebilen sıra dışı ulaşım aracı şimdiden büyük ilgi toplamış durumda.
We drive it through a reliability bump track.